Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Aslanım.
Ay Kubilay, uf, korkuttun.
Geç oldu efendim, çıkmıyor muyuz?
Tamam çıkıyoruz.
Neye dalmıştınız öyle bakayım? Ne zaman geliyor bizim yaramaz?
Bilmiyorum Kubilay, bilmiyorum. Bildiğim tek şey aradığınız kişiye ulaşılamıyor lafından artık nefret ettiğim.
Gene mi kayıp bizimki?
Kim?
Kim olacak aslanım? Kaan Yüzbaşı tabii. Başka kaybolan mı var?
Evet, maalesef yine kayıp. Kubilay şu köşede durur musun? Engin'i alacağız.
Engin mi?
Evet Engin. Bir mahsur mu var?
Yok estağfurullah efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yaptın? Bakabildin mi sonuçlara?
Ya evet çok ilginç. Kim yapmış onları?
Bir Amerikan şirketi var. Alan araştırmalarında çok iyi. Şöyle söyleyeyim, standart sapmaları bindelerle ifade ediliyor yani.
Bayağı başarılı.
Evet, onlar yüz yüze tam 10.800 kişiyle görüşmüşler. Sonra kategorik anlamda bir modelleme kurup 9 ana gruba ayırarak
Tabii 9 önemli ya. 9 yani az da bir rakam değil yani 9. Bak şimdi 9 dedik aklımıza geldi ya, görüyor musun? Bizim Kaan Yüzbaşı bir silah aldı. Aslanım gördün mü? Kısa dokuzlu. Müthiş bir şey ya. 15 şarjör alıyor. Bir tane de namlu, tamam mı? 16 kapasite. Ama görmen lazım. 9 milimetrelik mermi atıyor.
Kubilay, ne anlatıyorsun sen? Ha? Neden bahsediyorsun?
Engin Bey, yemin ediyorum suyun altında, çamurda, her yerden atıyor ya. 150 metreye dik şişeyi tak tak indirirsin. Gerçi Kaan Yüzbaşı öyle şişeye falan atmayı pek sevmez. O daha ziyade böyle kafaya çalışmayı seviyor. Kafa. Engin Bey kafaya çalışmayı seviyor. Aslanım anlatır. Sorun aslanıma.
Kubilaycığım sen sadece arabayı mı kullansan acaba?
Vallahi bilmiyorum yani Kaan Yüzbaşı o kadar vahşi bir adam ki. Onunla yaşadığı hayat, kan revan içinde. Iy, şu an gözümün önüne geldi de. Vallahi Allah kimseyi, kimseyi Kaan Yüzbaşı'nın yoluna çıkarmasın.
Kubilay.
Yeter ama.
Peki efendim.
Engin sen geç istersen ben hemen geleceğim.
Tamam.
Kubilay, ne yaptığının farkındayım. Benim güvenliğe ya da korumaya ihtiyacım yok. Eğer bir daha bunu tekrarlarsan sonuçlarına katlanmak zorunda kalırsın.
Ama aslanım.
Kubilay, bu yaptığın son derece gereksiz ve ayıptı.
Engin ne ya? Engin ne abi? Hıyar. Susak herif ya. 9 grubu arayacağım, 9 grubu. Kaan Yüzbaşı gelsin de senin papyonun ne yapıyor biliyor musun sen? Tilki kılıklı herif.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.